Şimdi using a Cisco router as a D H C P server. Bir Cisco cihazın D H C P sunucu olarak nasıl çalışacağını, nasıl konfigüre edileceğini göreceğiz. Şimdi normalde biz Microsoft'un D H C P'sini gördük, değil mi? Microsoft'ta bir D H C P sunucu kuruyorduk. Profes-, profesyonel bir D H C P sunucusuydu bu. Bayağı, e, özellikleri de vardı. Sadece I P dağıtmanın yanında birçok özelliği de yapıyordu. Peki burada Cisco cihazlar da birer D H C P sunucusu olarak çalışıyor. Zaten sizin evinizdeki modemler de birer D H C P sunucusu olarak çalışıyor. Yani D H C P sunucusu olmak çok büyük yüklü bir rol değil. Belli bir havuz oluşturup belli parametreleri I P ile birlikte client'lara dağıtıyorsunuz. Bu. Peki bir D H C P'de client sunucudan I P isterken nasıl konuşuyordu? Broadcast konuşuyordu, değil mi?
Evet.
Microsoft sunucular da broadcast cevap veriyorlardı.
Unicast. B D S S.
Broadcast gerçekleşiyordu. Bütün iletişim bunların arasında. Eğer karşıdaki cihaz eğer Cisco bir cihazsa client yine broadcast konuşur ama sunucu, yani Cisco D H C P sunucu unicast cevap verir. Tamam? Microsoft'tan farkı bu.
Ondan sonra bütün olay Unicast'e dönüyor, değil mi? Client geri bir broadcast.
Client broadcast konuşuyor. Cevap unicast.
Peki diğer diğer D H C P serverlar anlıyor o zaman. Bunu artık I P alma işleminde biz vermiyoruz diyebiliyor mu buna?
Hayır. Zaten adam router olduğu için, tüm networklere bağlantısı olduğu için isteyene istediği yerden veriyor zaten.
Ha, router yapıyoruz diyor.
İsteyene istediği üzerindeki scope'tan I P at-, e, adres ataması yapıyor. Çok Microsoft'un D H C P'si kadar profesyonel değil ama işte bir D H C P sunucu işte. Peki. Bunu yapılandıralım. Bu adam burada, e, S T M arayüzünden konfigürasyonu gösteriyor. S T M arayüzünden konfigürasyonda bir şey yok. Bir tane pool ismi oluşturuyorsunuz. Diyorsun ki bu on dört dört sıfır network'üdür. Subnet maskesi budur. I P'ler buradan başlayacak, burada bitecek diyorsunuz.
Dağıtıyor.
I P rezervasyon süresi normalde sekiz gündü Microsoft'ta, burada bir gün.
Evet.
Tamam. Ondan sonra yollanacak parametreler vardı ya hatırlıyorsanız. D N S bilgisi, WINS Server bilgisi, Default Gateway bilgisi, değil mi?
Evet, evet. Abi.
Domain bilgisi gibi alan adlarını da doldurup OK butonuna basarak konfigürasyonu sağlıyorsunuz. Konfigürasyonda bir şey yok. İşte bakın burada V G dört diye bir tane pool oluşturulmuş. Pool statüsü. Peki. Bakın bir tane kiralanan I P adresi. Buradaki status butonuna D H C P pool statüse bastığınız zaman kiralanmış I P adreslerini burada size gösteriyor. Peki. Biz ne yapacağız şimdi? Biz buradaki router'ı komut satırından I P adresi ataması için konfigüre edeceğiz. Ama öncelikle bu adamın bulunduğu network'e I P atayabilmesi için bir tane interface'in up durumda olması lazım, değil mi? Şu anda interface up durumda değil. Bu interface'e yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir on bir I P'sinin atamasını yapalım. Bu I P atamasını yapabilmek için şunu yapıyoruz. Enable configure terminal interface fast ethernet sıfır slash kaç o?
sıfır slash sıfırmış. sıfır slash sıfır I P adres yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir yapalım onu. bir on bir yazmış ama bir bir yapalım. sıfır no shutdown. Şunu bir bir yaptık. bir bir I P'sini verdim.
Bir sıfır yaptınız değil mi?
Nasıl?
Bir sıfır.
bir sıfır ne demek?
Bir
sıfır sıfır interface'ine bağlı. Sen artık hangi interface'e bağladıysan ona yap.
Nereden
Git o linkin üzerinde dur, gözükür.
Bilmiyorum.
Verdik mi? Bir I P vermek bu kadar zor olmamalı. Ha? Tamam. Hadi. Hadi.
Bir, bir milyon.
Ya arkadaşlar hadi bir bir. Çok yavaşsınız ya. Bir I P veriyorsunuz. Bir iki tane komut yazacaksınız. Peki. Burada I P atacağız. I P atacağımız için nasıl Microsoft'ta bir scope oluşturuyorsak burada da bir scope oluşturacağız. Bir I P aralığı belli edeceğiz. Ondan sonra I P ile birlikte atanması gereken parametreleri de söyleyeceğiz. Atanmaması gereken I P'leri exclude ediyorduk ya Microsoft'ta. Burada da exclude edeceğimiz bir aralık söyleyeceğiz ve işimizi tamamlayacağız. Bunu yapmak için şunu yapıyoruz. Config moddayken komut şu. I P adres, pardon, I P D H C P pool, pool'a bir isim verin işte. Network bir diyeyim. Enter. Pool'a bir isim vermiş oldum. Yazıyorum. Network yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır bir sıfır network'ünden I P ataması yapacağımı söylüyorum. Diyor ki network maskesini de yaz. iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beşe sıfır yazıyorum. Enter'a basıyorum. Network'ü belli ettim. Default router diyorum. Yani default gateway. Kendim default gateway'im bulunduğum network'ün. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir diyorum. Client'lar beni default gateway olarak görsün diye. D N S server, hani ortamda böyle bir şey yok ama atıyorum işte yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir yüz Ee, default router, D N S server yazdık, network yazdık. Tamam, bu kadar.
Hocam ben network yazınca org çıkmadı bende.
Başlangıç.
Ne çıkmadı?
Yani nereden nereye?
Network dedim. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır dedim. Subnet'ini yazdım.
Ha tamam, ben üsttekiyle yanıldım. Sonra soru işareti oldu.
Peki. üç tane komut yazdım. I P D H C P pool dedim. üç tane komut yazdım. Komutlar şunlar. Şöyle alayım. Daha bitmedi tabii işimiz. Network'ü belirledim. Default gateway'i belirledim. Ve D N S'i belirledim. Bu kadar. Şimdi bu havuzdan atanmasını istemediğim I P'ler var değil mi? Şimdi buna bir sıfır network'ü dediğim için bu adam bir birden itibaren dağıtmaya başlayacak.
Evet.
Dolayısıyla o kısmı dağıtmasın diye orayı exclude edeceğim. Belli bir aralığı. bir ona kadar dağıtmasın mesela. Diyeceğim ki I P D H C P excluded address yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır. İstersen bak sadece belli bir I P'yi belirtebilirim. bir on, bir on biri atma diyebilirim ama şunu da diyebiliyorum. bir sıfırdan yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir ona kadar olan I P'leri atama. Enter. Exclude ettik mi? He? Bu komutta işte atanmasını istemediğiniz I P varsa ortamda atamıyor. Tamam. Anlaştık. Peki. Client'lara gidiyorum şimdi. Client'a gittim. Desktop'a geldim. Bu kısma geldim. D H C P'ye çektim. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir on bir I P'sini aldı. Bakın D N S bilgisi, default gateway bilgisi hepsini almış oldu. Geldim. İkinciye, ikincisini D H C P'ye çektim. bir on iki I P'sini aldı. Geldim buraya. Üçüncüsünü D H C P'ye çektim. bir on üç I P'sini almış oldu. Tamam. Okey. Peki. Var mı burada bir problem?
Bilgisayar mühendisliğinde
Var mı burada bir problem? Olmayan var mı? Bir şey yapmadım ya. Şu komutları şu router'a girdim. Bir de I P vermiştim zaten. Ondan sonra çalıştı. Bu kadar. Oldu mu? Nedir problem?
Problem yok, geride Geride.
He? Tamam, şu komutları gireceğim.
Ben
Bak buraya.
Nasıl?
Bu komutları girdiğinizde olacak. Kaç kişininki olmadı bir göreyim. Ne diyor? Hata nedir?
Hata yok hocam. Ben biraz geri kaldım.
Adına I P adresi verirken sıfır bir bacağını vermiştim de hocam.
Vay arkadaş. İşte onların görüntülenmesi için dedim ya size, Options bölümüne geleceksiniz.
Daha
Preferences bölümünden Always Show Port Labels'ı check'ini işaretleyin. Bunu işaretlediğiniz zaman Always Show Port Labels size burada hep gösterir. Fast Ethernet sıfır sıfır falan diye. Tamam? Ya da getireceksin buradan bakacaksın böyle şeyi mouse'u getirdiğinde çıkar. Peki var mı anlaşılmayan bir şey?
Configure Evet.